Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Frisby marka e, gaming mouse'unun e, D P I ayarlarını, L E D ayarlarını e, ve tuş atama e, şeylerini nereden yapacağımızı, nasıl yapacağımızı anlatacağım. Hemen videoya geçelim. E, bunu bulmak biraz zor aslında. Ben de bayağı uğraştım. Yeni aldım ben de mouse'u. E, bu internet sitesinin ben linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Buradan e, bu siteye geldiğinizde attığım linkten direkt en aşağı inip burada mouse programını buradan indirebilirsiniz yazıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir rar dosyası şeklinde iniyor bize. Bunu buradan kuruyoruz arkadaşlar, normal bildiğimiz kurma şeklinde. Ben şimdi kurmayacağım kurduğum için. Aynı şekilde normal nasıl oyun veya başka bir şey kurduysanız aynı şekilde kuracaksınız arkadaşlar. Sonra şöyle bir klasör halinde iniyor bize masa üstümüze direkt. Böyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, yediye kadar yazdığını burada göstermiş zaten nasıl yapacağınızı, ne bir, ne iki, ne üç, mesela sağ tık sol tık falan filan. Siz L E D ayarlarını daha çok kullan değiştirmek isterseniz mesela buradan işte makro ayarları var, işte diğer türlü seçeneklerimiz var. Buradan hepsini deneyerek yapabilirsiniz. D P I ayarlarını da burada işte slow yavaşlık hızını ne kadar hızlı ne kadar yavaş olduğunu buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen birkaç bir şey gösterelim. Buradan mesela ilk ayarladığınız ilk ışığı istiyorsanız resetleyebilirsiniz direkt mouse'unuz en ilk aldığınızda o akışkan renk, tüm mouse'un tüm renklerini kullandığı yer bu tarafta arkadaşlar. Bunu yeniledikten sonra buradan gaming'e tıklayabilirsiniz. Ee, ve buradan ne zaman nasıl kullanacağınızı, mesela oyunda D P I çok düşük kullanıyorsanız normal masa üstüne geçtiğinizde biraz daha bin lira bin altı yüz lira çıkıyorsa bu D P I, buradan ofisi seçebilirsiniz. Oyun oynarken de D P I ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu linki bu aşağı bırakacağım arkadaşlar. Siz bunu yaptıktan sonra, e, buradan save profile var. Yaptıklarınızı kaydetmeniz lazım her defasında değişiklikleri. Buradan save profile tıklayarak, e, bunu her zaman kullanabileceğiniz bir hale getirebilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.